Geçelim bir diğer hissemize, Çelebi'ye. Bu arada notlar alıyor musunuz arkadaşlar? Bak çok güzel hisseler anlattık. Bu hisselerden güzel paralar kazananlar oldu anlattıklarımızdan. Ne bakıyorduk? Yani bazı hisseleri gidip hocam ben bunu buradan almayı düşünüyorum. Bazen sesli analizde de gün içerisinde yaptığım zaman, mesela yarın da yapacağız. Soruyorum, diyorum ki ya bunu buradan, yani niçin sordunuz? Buradan alacağım diyor. İçimden diyorum ya arkadaşım, yani Hisse Check up yayınında o kadar böyle fiyatı uygun hisseler belirlemişiz ki yani git onu oradan al yani. Ne gerek var bunu illa buradan alacaksın yani. Parana yazık da mı değil? Evet. Teoman Bey demiş ki olur böyle şeyler, en azından aksakallı dediği görmüşsündür belki. <laughs> Nasif abi sen de uyudun mu demiş. Nöbet bende, sıkıntı yok demiş Teoman Bey, sağ olsun. Ben buradayım, Samet'i çalıştırıyorum. Ya harikasınız ya. <laughs> Vallahi. Evet, kim sordu? Çelebi'yi. Aktif olalım lütfen. Aldınız mı, alacak mısınız? Durum nedir? Ünlü varmış malın sahibinde arkadaşlar. Evet, 45 16 iş yatırım Citibank yabancı 5.55'te. Citibank'ı görüyoruz. Burada yabancı başka Deutsche'de eser miktarda. Yaklaşık 19,5 milyon civarında bir para çıkışı var. Hissenin fiyatı şu an 156.10. Şimdi bu para çıkışına rağmen burada Bankof'un ısrarla alımda durduğunu görüyoruz. 161,5, yani 162'ye yakın bir maliyetle. Enteresan. Yani şu anda BGC Partners de var burada. Yatırım Finans da var mesela. Yani şu 3 tane aracı kurum ben burada görmesem kesinlikle ben umutlu değilim. Celebi biraz daha aşağı gelir derim. Hala buna benzer bir fikre sahibim. Öncelikle onu söyleyeyim. Tabii grafiğine daha bakmak lazım, bilmiyorum ama çünkü bu para çıkışıyla beraber hani hissenin fiyatı gerçi fazla. Yani para çıkışı bir şey değil bu hisseyle orantıladığınız zaman. 112 bin civarında bir lot var elinde. 161 maliyeti var. Neyse grafiğine bakarız şimdi. Credit Suisse burada satmış. Global satmış o bölgede. %15-58 prim kaybı var yılbaşından bu yana. Bakıyorum şöyle geriye gidiyorum. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Son 5 aydır full düşmüş. Bir Mart'ta yükselmiş arkadaşlar. Bir de Mayıs'ta. Ondan sonra full düşmüş. PDS 907, halka açıklığı %10. Son çeyrekte arkadaşlar zarar açıkladığı için 53 milyonluk zarar açıkladığı için FK'sı da çıkmamış. Evet, Bollinger Bandı da daralmış. Böyle kademe kademe aşağı doğru çekmiş kendisini.
Burada güzel bir destek bölgemiz var. İlla alacaksak, illa ben bu hisseyle çalışacağım, İlla ben bu hisseyle para kazanacağım, yatırım yapacağım diyorsanız arkadaşlar çalışmış bir bölge. Bakın burası 146 bölgesi. Şu an itibariyle en kısa da sat konumunda ve negatif. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani check-up'ında da o 3 tane aracı kurumun, yabancı menşeli aracı kurumun alımını görmesek daha da aşağıya düşeceğini varsayabiliriz ama buralardan bir toplama olabilir 146 bölgesinden. Evet. 146 bölgesinden bir şey yapabilir arkadaşlar. Destek bulabilir. Daha önce çalışmış bölge. Ama bunun altına da gelir mi? Gelir. Gelmeyecek diye bir şey yok. Çok kuvvetli, en kuvvetli desteğimiz ise şurası. Burayı neden çizdim? 105 bölgesini. Buraya kadar geleceğinden dolayı mı? Hayır. Sadece buradaki derinliğin, yani diyelim ki 146 bölgesine geldi. Buradaki derinliğin siz hesaplamasını yapın diye. Hani 120-130 bölgelerine geldiğinde hesaplamasını yapın diye arkadaşlar. Bu negatif senaryo. Hani ben şu an yakın vadede bunu biraz daha 146-50 bölgesine doğru biraz geleceğini, buralarda biraz daha mal toplanacağını, böyle bir yatay negatif bir hareket yapacağını varsaydığım için söylüyorum arkadaşlar. Peki diyelim ki pozitif senaryoda ne olur? Üste bir direnç atacak olursak bu bölge neresi olur biliyor musunuz arkadaşlar? Zaten çok net çalışan bir bölgede burası. 191.50 bölgesi. Yani önce şu bölgeleri test ettikten sonra şuraya doğru bir hareket yapacağını düşünüyorum önümüzdeki süreçte Celebi ile ilgili arkadaşlar. Ama yakın vadede biraz yatay negatiflik olacak diye biliriz. Evet, grafiğimizde kaydettik. Celebi ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.